Bu başarıyı yakalamış, yıllar sonra tarihindeki en büyük başarılardan biriyle Avrupa'da şehrimizi tanıtacak, temsil edecek böylesine bir başarı yakalamış Samsunspor'un genel kuruluna kent yöneticilerinin, Sayın Valimizin, Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımızın, on yedi ilçe belediye başkanımızın hiçbirinin, dokuz milletvekilimizin hiçbirinin, üst kademedeki bürokratlarımızın burada olmaması gerçekten, e, dikkati çeken ve insanın içini acıtan bir durum. Yani buraya gelmeniz için Samsunspor Kulübü'nün daha neyi başarması lazım? Sizlerin sahip çıkma duygularını paylaşmanız için daha ne yapması lazım? Bu kentin en önemli marka değeri en yüksek kurumlarından biridir Samsunspor. Bunu her yerde hepimiz söylüyoruz. Ama, e, maalesef, e, bu kent bütünlüğü açısından kent yöneticilerinin, e, daha duyarlı olmalarını altı yüz yirmi üç numaralı Samsunspor üyesi Cevat Öncü olarak buradan temenni ediyorum.